Bazı oyunlar cidden can sıkıcı oluyor. Oynayanları dolandırdığı ya da rezil bir iş olduğu için değil, potansiyelini gerçekleştirmeye çok yakın, sizi heyecanlandıran bir oyun olmaktan son dakikada rotasını değiştirerek vazgeçtiği için. Sanırım iptal edilmesi sebebiyle asla gerçekleşmemesinden daha iyidir. Evet, Prey ikinin iptalini hala atlatabilmiş değilim. Seneler oldu ama hala seni düşünüyorum. Seneler içinde öğrendiklerimizle birlikte Most Wanted iki bin on ikiyi de bu kategoriye dahil edebiliriz diye düşünüyorum. Küçükken oynadığımda bu oyunun Most Wanted ile alakası yok, neden adı Most Wanted ki diye düşünen bana oyunun gerçekten Most Wanted iki olarak geliştirilmesinin şoku yeter de artar bile. Most Wanted'ın geliştirme sürecini tekrardan keşfetmemiz ise bu oyuna geriye dönük olarak bakmayı zorlaştırıyor. Yani oyun hakkında yapılan yorumlara bir bakın. Genelde bu oyundan ya aşırı nefret ediliyor ya da fazla savunuluyor. Gerçek ise bu ikisinin arasında bir yerde. Çünkü bu iki pozisyonun da çok geçerli temelleri var. Bundan dolayı bir yanım bu oyundan yer yer tiksinirken diğer yanım ise oyundan yer yer etkileniyor. O zaman bu kafa karışıklığının içinde o soruyu soralım. Bakalım Need for Speed Most Wanted hatırladığımız kadar kötü mü? Videoya geçmeden önce kanalın sürdürülebilirliğini sağlayan ve şu anda ekranda ismi gözüken bütün katıl üyelerine teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmak, paylaşmak ve hype'lamak haricinde de destek olmak için açıklamadan katıl üyeliğinin detaylarına ulaşabilirsiniz. Need for Speed Most Wanted, Criterion tarafından kendi motorları olan Chameleon'da geliştirilen ve iki bin on iki yılının Ekim ayında P C, yedinci nesil konsollar ve telefonlara çıkan bir yarış oyunu. Oyun ve ek paketleri E A mağazasında hala satılıyor. Dolayısıyla P C'de ulaşması çok kolay. Ben bu videoda ek paketleri olmadan sadece P C versiyonunu değerlendireceğim. Şunu da not düşeyim, normalde oyunu baştan sona bitirmek gibi bir niyetim vardı fakat Most Wanted online özelliklerine ağırlık veren bir oyun. Bundan dolayı oyun ilerlemenizi buluta kaydediyor. Oyunun internet bağlantısını keserek ilerlemenizi sıfırlama şansınız varmış. Ben birkaç kez denedim fakat bir türlü sıfırdan başlayamayınca pes ettim. Zaten oyuna baştan başlamanın ve bitmiş olan oyunu oynamanın arasında hiçbir fark yok. İlerleyen dakikalarda bunu detaylandıracağım. Mobil versiyonunu da vaktinde oynamışlığım var. Fena değildi diye hatırlıyorum. Sürüş fizikleri bayağı Hot Pursuit'u andırıyordu. Neyse, P C versiyonu güncel sistemlerde güzel bir şekilde çalışıyor. Hatta dönemi için gerçekten güzel gözüküyor ve kulağa harika geliyor. Ses tasarımı gerçekten çok başarılı. Criterion teknik bilgisini öyle böyle konuşturmuyor. Bu teknik başarıya rağmen ufak ama çözebileceğiniz çok küçük bir görsel bug var. Oyun bazen yeşillikleri ya da uzaktaki efektleri yüklemiyor. Bunu da Aero tarafından geliştirilmiş Need for Speed Most Wanted H D Effects modunu oyunun kurulu olduğu dizine atarak çözebiliyorsunuz. Linki açıklamada.
Güncele geldikçe oyunların geliştirme süreçlerinden bahsetmek cidden zorlaşıyor. Şirketler eskiden olduğu gibi süreci kaydedip belgesellerini yayınlamıyorlar. Bundan dolayı çok daha kapalı bir süreç yürüyor. Most Wanted'ın geliştirme süreci ise ne eski günlerdeki gibi net dokümente edilmiş ne de yeni oyunlar kadar kapalı kutu. Tam iki arada bir derede. Bunun birkaç sebebi var. İlki, topluluğun bir şekilde bu oyunun eski versiyonlarına ulaşmış ve bunları data mine'lamış olması. İkincisi ise Game Developers Conference gibi yerlerde sunum yapmış Criterion çalışanlarının bu oyun hakkında bazı şeyleri açıklaması. Bütün bunların ışığında geliştirme sürecinin üç aşağı beş yukarı Hot Pursuit iki bin onun çıktığı zaman civarında başladığını söyleyebiliriz. Topluluğun eline geçen prototipler ise iki bin on birin son aylarında başlıyor. Hawaii kod adıyla geliştirilmeye başlanan oyunun ilk versiyonları Hot Pursuit'un üstüne inşa ediliyor. Hatta eski prototiplerde direkt Hot Pursuit'un haritasını oynayabiliyorsunuz. Ekip yine Hot Pursuit'ta bulunan ekipmanları geliştirerek oyunun akışına dahil etmek istemiş. Pete Lake tarafından G D C iki bin on altıda gerçekleştirilmiş sunumda ise bunun ilkel iki boyutlu halini görebilmeniz mümkün. Araçlarla savaşmanın nasıl olacağını interaktif bir şekilde prototipleyen ekibin bunlarla fazla vakit kaybettiğinin altını çizen Pete, en nihayetinde işi fazla abarttıklarını ve prototipin bu oyun için başarısız olduğunu söylüyor. Yine de ekip erken versiyonlara bazı silahlar ekliyor. Bu erken versiyonları ve prototipleri ben bizzat denemedim. Fakat gördüğümüz en erken versiyon yirmi dört Aralık iki bin on bire ait. yirmi dört Şubat iki bin on ikiye ait olan versiyonda ise Aralık versiyonundaki fikirlerin biraz geliştirildiği ve orijinal Most Wanted'a devam niteliği taşıyacak Pursuit Breaker gibi oynanış mekaniklerinin ve hikaye modunun ilk örneklerini görebilmeniz mümkün. Sürüş modeli de ne çıkan oyuna ne de Hot Pursuit'a benzemiyor. Burada beta'nın içeriğinden detaylıca bahsetmeyeceğim için açıklamaya bırakacağım Grand Theft Auto'nun videosuna bakıp detayları öğrenebilirsiniz. Ya da Need for Speed Theory sitesinde asıl paylaşımı yapmış olan H R John'un açtığı başlığa da bakabilirsiniz. İkisini de videonun açıklamasına koyuyorum. Bu versiyona dikkatlice bakarsanız net bir oyun yapısının oluşmadığını göreceksiniz. Yani evet, bu konu hakkında yapılan videolarda ve forumlarda data minerların paylaştıklarına göre her bir Blacklist üyesinin oyuncuya farklı bir silah kazandırması falan planlanmış. Fakat bunun haricinde oyunun yapısına dair herhangi bir indikatör olmadığı gibi prototipin azı oynanabilir durumda. Baştan sona oynanmasını elbette beklemiyorum ama burada bir beta için yeterli içerik olduğunu düşünmüyorum. Açıkçası sızan prototip daha çok oyun deneyiminin ne olacağını aktarmak üzerine kurulmuş bir vertical slice gibi duruyor. Oyunun aynı sene Ekim ayında çıkacağını düşünürseniz Criterion ekibinin takvimde geriye düşmüş olma ihtimali çok yüksek. Yine de her şey ekibin aleyhine değil. Harita oyunda kullanılacak olan Fairhaven'a oldukça yakın. Hatta bir Criterion çalışanı yaptığı sunumlardan birinde haritanın geliştirme sürecinin en pürüzsüz aşamalarından biri olduğundan bahsediyor. Harita tasarımı yolunda gitmiş diyebiliriz. Bundan sonra oyunu Haziran'daki E üç sunumunda görüyoruz. Ve eğer bu oyuna aşinaysanız çıkmış oyuna çok yakın bir demo olduğunu görebilirsiniz. Yine de bu demo içeride planlanan Most Wanted iki ile elimize ulaşan Most Wanted Arasındaki geçişin ortasında. Çünkü orijinal oyunda olan ve son üründe olmayan saklanma noktaları gibi şeyleri de görmeniz mümkün. Bir sonraki sızan versiyon ise on dört Temmuz iki bin on ikiden ve bu versiyon bizim bildiğimiz son oyuna bayağı yakın. Daha sonradan Gamescom'da gösterilecek demonun ise oyunun son versiyonundan görsel tarz ve oynanış olarak ciddi bir farkı yok. Peki size özetlediğim bu değişimin sebebi ne? Burada ne oldu? Elimizde kesin hiçbir bilgi yok. Yani en azından ben ulaşamadım. Birilerinin elinde sağlam bir kaynak varsa buyursun paylaşsın. Geliştirici ekipten biri ne yaşandığını anlatmadığı sürece sadece tahmin yürütebiliriz gibi duruyor. Şu noktadan itibaren ben de aynen bunu yapacağım. Oyunun Most Wanted iki olarak geliştirilmeye başlandığı aşikar ve ekip bu proje için dönemin en başarılı yarış oyunları olan Burnout Paradise ve Hot Pursuit'te ortaya koyduklarını kullanarak yeni bir Most Wanted iki yorumu getirmeye çalışmış gibi duruyor. Silah prototipleri bence buna işaret ediyor. iki bin on ikinin başına kadar yavaş bir geliştirme süreci geçirilmiş gibi duruyor. En azından prototiplerden bulabildiğimiz görüntüler buna işaret eder nitelikte. iki bin on iki Ocak gibi Criterion'ın kreatif direktörü Craig Sullivan Twitter üzerinden yazdığı bir postta stüdyonun ilerleyen aylarda paylaşacağı çok şey olduğunu söylüyor. Demek ki ortada üç aşağı beş yukarı pazarlamaya hazır bir ürün var. Oyunun Şubat versiyonunu düşünürsek her şey mantıklı ilerliyor. sekiz Mayıs iki bin on ikide paylaşılan habere göre E A'in kazançlarının konuşulduğu bir toplantıda yeni bir Need for Speed ve Dead Space oyununun Mart iki bin on üçe kadar çıkması planlandığı söyleniyor. Haziran'da da bildiğimiz oyuna yaklaşan bir Most Wanted görüyoruz. İşte tam bu Ocak ve Mayıs arasında değişime neden olan olay gerçekleşiyor. Tahminimce oyunun iki bin on ikinin dördüncü çeyreğinde çıkışının kararlaştırılması, Criterion'ın daha önceden haberini aldığı bir şey olduğu için aceleyle oyunu hızlıca bildikleri bir formüle evrimleştirmiş olmaları bana makul geliyor. Açıkçası The Run'ın başarısızlığının doğrudan bu oyunu etkilediğini düşünmüyorum. Dolaylı yoldan kesinlikle bir etkisi olmuştur. Yani E üçte oyunun yaratıcı yönetmeni Craig Sullivan markanın tekrardan ayağa kalkması için Burnout yerine Need for Speed'i tercih ettiklerini söylüyor. Yine de bana The Run'ın hikaye modu dolayısıyla Most Wanted ikinin bir anda rafa kaldırılması mantıklı gelmiyor. Açıkçası bana The Run'ın finansal başarısızlığı sebebiyle E A'in Most Wanted'ın çıkış tarihini öne çekmiş olması daha olası geliyor. Dolayısıyla ben E A'in oyunun içeriğine doğrudan karıştığını düşünmüyorum. Çıkış tarihinin bir anda öne çekilmesinin Criterion üzerinde yarattığı baskının bu değişime sebep olduğunu düşünüyorum. Criterion'ın başkan yardımcısı Alex Ward'un Eylül iki bin on ikideki açıklamasına baktığınızda başkasının yaptığı bir oyuna devam oyunu yapmanın zorluklarından ve bundan dolayı ekibin Most Wanted'ı farklı bir yöne taşıdığından bahsediyor. Eğer anlattığı doğruysa ekip zaten bu projeye giriştiği için biraz gergin. Yani kim olmazdı ki? Serinin en ikonik ve en başarılı oyunlarından birine geliştirilen bir devam oyunundan bahsediyoruz. Bütün bunları göz önünde bulundurarak Criterion'ın Oyunun tasarımını tanıdık bir zemine çekmesi bana mantıklı geliyor. Bunu destekleyen bir anekdot ise dört C konferansında sunum yapmış geliştirme direktörü Jack Griffin'den geliyor. Kendisinin anlattığına göre Burnout Paradise'ın telemetri verisini inceleyen ekip, oyuncuların yüzde doksanının yarışmayıp haritada gezdiğini ve sosyal özelliklerle etkileşime geçtiğini söylüyor. Oyunun geliştiricilerinden biri olan Hamish Young'ın verdiği bir röportaj, arkadaşlarınız arasında en çok aranan olmanın cazibesinden bahsediyor. Aynı sloganı oyunun basına ve halka gösterildiği E üç iki bin on iki konferansında da duymak mümkün. Hmm... Bunun gibi şeyleri öğrendiğinizde Most Wanted'ın saptığı yol çok daha mantıklı geliyor. Yani bu çoklu oyunculu odak bir anda gökten zembille inmedi. Çünkü Burnout Paradise dönemi için mihenk taşı diyebileceğiniz gerçekten popüler olan bir yarış oyunuydu. Günümüzde oynadığınız birçok yarış oyunundaki açık dünya şablonunu başlattı ve yaygınlaşmasına sebep olan oyunlara ilham oldu bile diyebilirsiniz. Ve Criterion'ın elindeki bu veri, bu miras sıkışık bir takvimde onları kurtaracak tek şey olabilirdi. Tabi bunların hepsi bir teori. A game theory. Az önce de bahsettiğim gibi Most Wanted sosyal özellikleriyle öne çıkan bir oyun. Sol üstte her zaman ulaşabileceğiniz otolog menüsü bunun yaşayan kanıtı. Arkadaşlarınızın meydan okumalarını yapabiliyor, hızlıca yarışlara, arabalara ve modifiye parçalara ulaşabiliyorsunuz. Oyunun her esnasında kullanabiliyor olmanız da güzel bir artı. Pist tekerlerini kullanıyorken yarış sebebiyle bir anda off-road tekerlere geçebilmek falan eğlenceli açıkçası. Bu menünün kullanışlılığını seviyorum. Oyun tasarımı olarak bakıldığında Most Wanted iki bin on iki, Most Wanted iki bin beşten daha çok Burnout Paradise'ın bir ruhani devamı. Bu oyuna durduk yere Burnout Fairhaven lakabını takmadılar. Ha ama yanlış anlaşılmasın, bu oyun bir Burnout olsaydı da sınıfta kalırdı. O kadar kaotik ve eğlenceli bir oyun değil çünkü. Paradise'ın aksine Most Wanted'ın tek kişilik içeriği oldukça kısıtlı. Oyunda bir Most Wanted listesi bulunuyor fakat bu liste sayılar ve arabalardan ibaret. Gerekli hız puanını biriktirip listedeki on arabaya meydan okuyor ve onlara kaza yaptırarak arabalarını kullanabiliyorsunuz. iki bin beşteki oyunun aksine bu oyunun herhangi bir anlatısı veya hikayesi bulunmamakta. Yani yarış oyunlarında bir hikaye olmasa da gayet keyifli oynanabiliyor. Gran Turismo oyunları bunun en büyük kanıtı. Elimize geçen Most Wanted'ın en büyük günahı hikayesi olmaması değil. Evet, bir Most Wanted iki oynayamamanın acısı var ama bunu değerlendirmeye katmak bence mantıklı değil. O daha çok bu oyuna karşı olan hislerimi etkiliyor. Bence bu oyunun en büyük günahları oyunda herhangi bir ilerleme sisteminin bulunmaması ve tutarlı bir tarzı olmaması.
Önce şu tarz meselesini bir aradan çıkarayım. Most Wanted'ın görsel tasarımı teknik olarak etkileyici olsa da bir bütün olarak tutarlı değil. Evet, grafikler gerçekten güzel ama Most Wanted herhangi bir oyun gibi duruyor. İnsanlar eski Need for Speed oyunlarındaki filtreleri yer yer beğenmiyorlar fakat bu filtreler renk paletiyle birlikte özgün ve tutarlı bir görsel tecrübe sunuyordu. Most Wanted'ın bir kimliğe en çok yaklaştığı yerler yarışlardan önce gördüğünüz ara sahneler. Evet, bazıları gerçekten havalı. Özellikle Most Wanted animasyonları arabalara güzel karakterler katıyor. Fakat bu tarzlar birbirleriyle tutarlı olmadığı için sadece gariplikleri öne çıkıyor. Yani mesela ekranda ne oluyor şu an? Bileniniz var mı? Ben, ben herhangi bir yorum yapamıyorum çünkü. Ve açıkçası bundan dolayı Black Box oyunlarının taşıdığı o kıvılcım bu oyunda yok. Madalyonun bir diğer yüzü de oyunun soundtrack'i. Bu oyunun güzel bir soundtrack'i var. Dinlemesi eğlenceli fakat Black Box oyunlarında olduğu gibi tematik bir şekilde seçildiklerini düşünmüyorum. Mesela orijinal Most Wanted'ın metal, Underground'un hip hop ve techno odağı sayesinde oyunların ve o soundtrack'lerin bir karakteri vardı. Bu da yetmiyor, genelde bir sanatçı oyun için bestelenmiş parçalar ile lisanslı şarkıları destekliyordu. Bence bu da ses konusunda daha tutarlı bir iş ortaya çıkmasına sebep oluyordu. Sanırım buna verebileceğim en iyi örnek Pro Street soundtrack'i. Junkie X L'in bestelediği parçalar ve onun remixlerinin yanında lisanslanan şarkılar bir bütün olarak cıvıl cıvıldı. Burada da şarkılar keyifli fakat o bütünleştirici doku yok. iki bin onlarda herhangi bir pop istasyonunda çalan şarkılar gibi geliyorlar. Burada elbette ki benim müzik zevkimin yadsınamaz bir etkisi var. Fakat dediğim gibi kafama takılan şey şarkıların iyiliği veya kötülüğü değil. Şarkıların bir bütün olarak bu Most Wanted'a bir karakter katamamaları. Bunlar oyunu oynanmaz kılmasa bile bunun Need for Speed'e yakıştığını düşünmüyorum. Çünkü Need for Speed'in her oyununun özgün bir kimliği ve sivrilen bir oynanışı vardı. Bu ise fazla güvenli, fazla tanıdık ve sıradan hissettiriyor. Bu oyunun Need for Speed serisinden bir diğer farkı da ilerleme sistemlerinde ciddi eksiklikler olması. Bu seriyi oynayan insanların belki de en sevdiği şeylerden birinin bir arabayı aldıktan sonra onu geliştirmek olduğunu ya da yavaş arabalardan başlayıp daha hızlı arabalara geçmek olduğunu göz önünde bulundurursanız bunlardan hiçbirinin bu oyunda olmaması inanılmaz can sıkıcı. Öncelikle oyunda yarışları bitirdiğinizde sadece en çok arananlar listesinde sıralamanızı değiştirecek puanlar kazanıyorsunuz. Bu puanları polislerden kaçarak da kazanabiliyorsunuz. Maalesef polis yapay zekası iki bin beşte çıkmış Most Wanted'daki kadar iyi değil ve o oyundaki mekanikler yok. Örneğin cooldown noktalarını aramak yerine araba renginizi değiştiriyorsunuz. Polisler eski oyunlardaki gibi grup taktikleriyle sizi o kadar sıkıştıramıyorlar fakat sonraki oyunlardaki kadar beyinsiz de değiller. altı seviyeden oluşan polisler kapanlar, barikatlar, rhino birimleri vesaire gibi şeylerle iş görüyorlar. Sayıları fazla olmasa bile bu oyunda arabanıza kaza yaptırabildikleri için Oyun alanında bir tehditler ama bu kovalamacalardan aşırı keyif aldığım söylenemez. Genelde size yetişemiyorlar. Bir de siz izinizi kaybettirirken sürekli önünüze bir araç koymaları sıkıcı. Her neyse, fazla dağılıp geri dönüyorum. Bu hız puanları vardı ya. Oyun içinde hiçbir işe yaramıyorlar. Çünkü arabaları satın almak gibi bir şey söz konusu değil. Haritada gezerek gizli, saklı veya açık yerlerde bulunan arabaları bulup direkt kullanabiliyorsunuz. Bu da şu anlama geliyor. Oyunun en hızlı arabalarını ilk bir saat içinde de bulabiliyorsunuz. Evet, bu oyunu oynamayı çok kolaylaştırıyor fakat yaptığınız yarışlar size anlamlı bir ilerleme kazandırmıyor. Hatta genel olarak oyunun en büyük problemi bu. Yapılacak anlamlı bir şey olmaması. Ya hani istediğim arabayı almak için para bile kasamıyorum. Yani bu çok basit bir şey ve bu oyunda yok. Dediğim gibi bu Need for Speed'den alışık olduğumuz oyun yapısına bir hayli uzak. Belki de bu yapıyı andıran tek şey arabalara özel yarışlar. Ek paketleri saymazsanız her arabanın altı yedi tane yarışı var ve bu yarışlar kolaydan zora doğru giderken sadece o araba için kullanabileceğiniz performans parçalarını size açıyor. Bu performans parçaları sadece arabanızı hızlandırmıyor. Arabayı daha dayanıklı hale getiren, nitroların çalışma prensiplerini değiştiren veya yolda ya da arazide arabanızı rahat kullanmanızı sağlayan parçalar ile aslında size farklı oynanış tarzları sunuyorlar. Ek paketleri saymazsak oyunda bu şekilde kullanıp geliştirebileceğiniz ve birbirinden farklı davranan kırk üç adet araba var. Sürüş modelleri elbette arabanın ağırlığı ve çekiş türüne göre değişiyor. Fakat Most Wanted'ın arcade bir oyun olduğunu düşünürseniz bu farkların minimal olacağını ve genel olarak araba sürmenin kolay olduğunu tahmin edebilirsiniz. Bu tek başına fena bir sistem olmasa bile her araba için parçaları aynı şekilde açıyor olmanız az önce bahsettiğim ilerleme sistemlerinin eksikliğinin altını iyice çiziyor. Gerçekten oyunu birinci saatinde nasıl oynuyorsanız onuncu saatinde de birebir aynı şekilde oynuyorsunuz. Tek değişen şey kullanmak istediğiniz arabanın hızı oluyor. Bazı arabaların da aynı yarışları paylaştığını düşünürseniz zaten yaptığınız ve başka bir araba için parça açtığınız bir yarışı bir başka araba için beş saat sonra tekrardan yaptığınız oluyor. Bu duruma oyundaki yarış türleri de hiç yardımcı olmuyor. Sadece üç farklı yarış türü içeren oyunda sprint, circuit ve ortalama hızınızı yüksek tuttuğunuz speedrunlar bulunuyor. Ha bir de polislerden kaçmanız gereken pusu etkinlik türü var ama o yarış değil. Hadi ama onu da sayalım. Yani toplasanız dört farklı etkinlik türünü amaçsız bir şekilde bilmem kaç saat gerçekleştiriyorsunuz. Üstüne üstlük görsel modifiye sistemlerinin tamamen eksik olduğunu düşünürseniz tatlar iyice kaçıyor. Sadece arabanızın rengine müdahale edebiliyorsunuz. Ve bütün bunlar oyunun en büyük sıkıntısını oluşturuyor. Oyunun temel oynanışından keyif almadığınız sürece oynamak için hiçbir sebebiniz yok. Bu da istemsizce şuna evriliyor. Most Wanted'ı oynamak için herhangi bir sebebiniz yok. Dışarıdan baktığınızda ve oyunun içine girdiğinizde Most Wanted'ın size takacağı bir kanca yok çünkü. Ha ama yalan olmasın, eğer oyunun egzesini açarsanız bu oynanış tasarımı oyunu çok erişilebilir ve içine girmesi kolay kılıyor. O yüzden kafa dağıtmak ya da birazcık yarışmak için ideal olsa bile bana çok amaçsız geliyor. Burada da çoklu oyunculu modu devreye giriyor ama ondan daha sonra bahsedelim.
Oyunun erişilebilirliği ve oynaması kolay olmasının bir numaralı sebebi ise temel oynanış ve sağlam sürüş modeli. Oyunun sürüş modeli Hot Pursuit'un üstüne kurulmuş gibi hissettiriyor. Arabalar oradaki gibi ağır fakat Hot Pursuit'un aksine biraz daha çevikler. Bundan dolayı arabaların genel olarak hafifletildiğini söyleyebilirim. Süspansiyonlar sayesinde yolu şiir gibi tutuyorlar ve gerçekten arabaları güzel bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Criterion çok uçup kaçmayan başarılı bir arcade sürüş modeli oturtmuş. Sürüş modelinin ve oynanış tasarımının bir diğer parçası ise Burnout. Yarış esnasında Burnout'tan alışık olduğumuz takedown'ları kullanarak nitrolarınızı yeniliyor ve genel olarak daha hızlı gidiyorsunuz. Bu oyunun bağlamı içerisinde mekaniğin fena çalıştığını düşünmüyorum. Rakiplerinizi sadece iyi sürerek değil, onlara çarparak yenebilmeniz eğlenceli bir alternatif. Herhangi bir kaza kamerası girmediği için hanesine de bir artı puan alıyor. Bu oyuna Burnout'taki gibi yakışmazdı. Her neyse. Nitrolarınızın sürekli yenilenmesi ortalama hızınızı arttırdığı için virajları almak yer yer garip hissettiriyor. Bu tarz bir oyundan beklemeyeceğiniz kadar keskin ve yükselti değişimi olan virajlara bayağı hızlı girdiğiniz oluyor yani. Kıyas alacak olursak Hot Pursuit'te geniş virajlarda rahat rahat kaydırırken Burnout'taki keskin sürüş modeliyle virajları daha rahat alıyordunuz. Bu oyun ise tam ikisinin arasında bir yerde. Oyunun zorluğu da biraz buradan geldiği için bu bir eksi değil fakat dediğim gibi yer yer garip hissettiriyor. Bu virajlara yine Hot Pursuit'ten bildiğiniz Brake to Drift mekanikleriyle giriyorsunuz. Bu oyunda düzgün çalışması bir tarafa, mekaniğin oyuna ve haritaya yakıştığını düşünüyorum. Burada benim canımı sıkan iki şey var. İlki, oyundaki araçların çarpışma kutularının bir garip olması. Bazen kaza yapmamanız gereken yerde kaza yapıyorsunuz gibi hissediyorsunuz. İkincisi ise kaza kameraları. Bu oyunda bol bol göreceksiniz ve yarışınızın temposunu bol bol bozacak. Maalesef Burnout'taki gibi interaktif ve hızlı olmadıkları gibi Hot Pursuit'teki kadar nadir de değiller. Çünkü bu oyun sürüş modeli ve haritası sebebiyle daha kaotik. Hata yapacağınız çok fazla yer var ve bazı hatalardan rastgele trafik dolayısıyla kaçamıyorsunuz. Ve Fairhaven. Bence güzel bir harita. Görsel olarak biraz sıkıcı buluyorum ama yarış rotaları falan eğlenceli. Aşırı teknik rotalar yok ama bunlar oyunun yapısına pek uymazdı. Tam tersine oyunun hedeflediği şehrin altını üstüne getirmeye çok daha uygun olduklarını düşünüyorum. Ayrıca haritanın offroad kısımlarını da güzel kullanıyorlar. Bol bol rampalardan uçuyor, toprak zeminlerde kaydırıyorsunuz. Özellikle modern yarış oyunlarında offroad yarışların sıkıcı ya da iyi kullanılmadığını düşünürseniz Most Wanted'dakiler hiç fena sayılmaz. Bunun sebebi offroad yarışlarının tek bir çamurlu çukurda geçmemesi. Atlamalar yapıyor, oradan asfalta çıkıyor, endüstriyel alanlara yanlayarak giriyor ve bunları tekrarlıyorsunuz. Bütün bunlar oynaması keyifli bir oyun oluştursa da aynı zamanda oyunun bir tarzı olmamasına da sebep oluyor. Oynanış mekanikleri Hot Pursuit ve Burnout arasında olduğu için elimizde ikisinin de güçlü yanlarını kullanmayan garip bir amalgamasyon var. Bunun farklı bir keyfi var Evet. Fakat deneyim olarak sizi çok iki arada bir derede bırakıyor. Burnout ya da Need for Speed'in eski oyunları varken bunu oynamanın pek bir anlamı yok. Belki bu oyunu öne geçirebilecek tek şey bir hikaye modu ya da ilginç bir tek kişilik mod olabilirdi. Malumunuz o da yok. Bu oyunun sivrildiği yer sosyal özellikleri. Oyun gerçekten bunun için tasarlanmış durumda. Son zamanlarda çıkan diğer yarış oyunlarının da online özelliklerinin bir hayli ön planda olduğunu düşünürseniz buradaki özellikler sizi pek etkilemeyebilir. Çünkü zaten alışık olduğumuz billboard parçala, hız kapanlarından geç gibi şeyler bu oyunun aslında önemli bir parçası. Geliştirme sürecinde de bahsettiğim gibi ekibin asıl odağının arkadaşlarınız arasında en çok aranan yarışçı olma fantezisi olduğunu düşünürseniz bu tarz aktivitelerin burada kullanılması bana o kadar garip gelmiyor. Fairhaven kazan, siz de kepçe olarak yarışlar yapıyor, ortalığı birbirine katıyor ve farklı aktiviteler yapıyorsunuz. Bu açıdan değerlendirdiğinizde Fairhaven kötü tasarlanmamış bir kum havuzu ve oyun yeterince iyi çalışıyor. Fakat burada problem şu ki bu kum havuzu ile etkileşime geçmeniz için hiçbir sebep yok. Yani evet, orada bir kum havuzu var, içinde yarışlar var, arabalar var falan ama etkileşime neden geçesiniz ki? Hatta onu da geçtim. Siz ve arkadaşlarınız neden bu oyunu oynayasınız? Oyun zaten bu oyunu düzenli oynayan bir arkadaş grubunuz var da birbirinizle rekabet ediyorsunuz varsayımıyla tasarlandığı için bu kadar çuvallıyor. Oynamanın bir ödülü olmadığı gibi oyunu özgün kılan bir şey de yok. Açıkçası en son çıkmış Forza Horizon oyunlarındaki yaşadığım can sıkıntısının daha kötüsünü bu oyunda yaşadım. Benzer problemlerden muzdaripler. Belki çoklu oyunculu modu bu probleme merhem olabilir diye düşünerek ona da baktım fakat bu da hüsranla sonuçlandı. İşin iyi tarafı bu moddaki ilerleme sistemlerinin tek kişilik moddan farklı olması. Oyunu oynayarak açtığınız parçalar vesaire var. Fakat oynadığınız etkinlikler tek kişilik moddaki yarışlar gibi değil, mini etkinliklerden ibaretler. G T A Online'a biraz benziyor hatta. En uzağa atlama, drift atma, küçük pistlerde yarışma gibi şeylerin yanında normal yarışlar da var. Fakat bir liste size altı yarış yaptırıyorsa en az dördü bu tarz küçük şeyler oluyor. Açıkçası ben bu modun albenisini görmekte zorlanıyorum. Oyunun eksilerini belki bir nebze olsun kapatabilir diyordum. Fakat çoklu oyunculu mod tek kişilik moddaki bu yapısızlığı ve amaçsızlığı kurtaramıyor. Dediklerime bakınca fazla negatif konuştuğumu düşünebilirsiniz. Fakat asıl problem oyunda bahsedecek pek bir şey olmamasında ve eksilerinin kritikliğinde yatıyor. Yani elimizdeki oyun iyi. Araba sürmek keyifli, yarışlar keyifli, harita keyifli ama o kadar. Bunlar ilerleme sistemlerinin eksikliğinin sizde yarattığı motivasyonsuzluğu kesinlikle gideremiyor. Aklınızda kalan şeyler ya bu oyunun ciddi negatifleri ya da değiştirilen Most Wanted ikinin sizde yarattığı hayal kırıklığı oluyor. Bundan dolayı bu oyundan nefret edenleri ve gömenleri anlayabiliyorum. Bu oyundan benim de pek haz ettiğim söylenemez. Videosunu yapacak olmasam oyuna dönüp bakmazdım bile. Ama objektif olmaya kendimi zorlarsam bu oyun bizim hatırladığımız kadar kötü değil. Criterion gerçekten doğru düzgün, Yarışması ve araba sürmesi keyifli bir oyun yapmış. Yer yer yarışların heyecanı ile eğlendim falan ama bu oyunu iyi de yapmıyor. Çünkü bu metinde bahsettiğim amaçsızlık oyunu lanetlemiş durumda. Bundan dolayı bu oyun bazı insanların hatırladığı kadar iyi de değil. Çok ciddi hataları var. Most Wanted benim için sadece oralarda bir yerlerde var olan, dönemin trendlerinden belli başlı sebepler nedeniyle etkilenmiş garip bir oyun. Öyle de kalmaya devam edecek gibi duruyor. Konuşulanın aksine basit bir isim değişikliğinin de bu oyunu kurtaracağını düşünmüyorum. Çünkü bu oyun ne bir Need for Speed ne de bir Burnout. Başka bir marka olarak hayatta kalacak kadar iyi bir iş olmadığı da aşikar. Most Wanted kesinlikle Criterion'ın kafasında planladığı köklere geri dönüş oyunu değil. Darısı Rivals'ın başına. Bu haftanın albüm tavsiyesi ise Julie grubunun My Anti-Aircraft Friend albümü olsun. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.